Selamünaleyküm. Kıymetli esnaf arkadaşlar. Cas cl 3000 marka barkodlu terazi kullanan arkadaşlar için son tüketim tarihi ilavesini göstereceğim şu anda. Umarım yardımcı olmuş olurum. Evet arkadaşlar, son tüketim tarihi ayarlamak için menü tuşumuza basıyoruz. 120 yazıyoruz. Yazdır dediğimizde RNG 99 çıkacak ekranda. RNG 99 çıktıktan sonra yazdır tuşuna tekrar basıyoruz. Plu yazısı çıkıyor. Orada herhangi bir barkod. Örneğin ben 7 nolu hafızaya incik gördüğünüz gibi son tüketim tarihi ekleyeceğim. 7'ye bastırdıktan sonra yazdıra tekrar basıyoruz. Tekrar basıyoruz. İncik çıkıyor, adı çıkıyor. Tekrar basıyoruz. Grup çıkıyor. Onu geçiyoruz. Tekrar basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Fiyat çıkıyor. Bir kez daha basıyoruz. Gördüğünüz gibi STT son tüketim tarihi çıkıyor. Örnek veriyorum, 8 gün sonrasına. Bugün 31 01 2021 tarihli, 08 02 2021 tarih çıkması için 9 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda. Ondan sonra geliyoruz. Hafıza tuşuna basıyoruz. Çıkış, çıkış, çıkış. Çarpıya bastığımız zaman 3 sefer çıkıyor. Gördüğünüz gibi şimdi onun denemesini yapacağız. Örneğin bir tane telefon koyduk, ağırlık. İncik 7'deydi, bastık. Gördüğünüz gibi incik. Yazdır diyoruz. Barkod çıkarıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 08 02 2021 işlem tamam. Teşekkür ediyorum.